YG Entertainment, Blackpink grubunun Jisoo, Jennie, Rosé ve Lisa da dahil olmak üzere tüm üyeleriyle olan bireysel sözleşmelerinin yenilemeyeceğini ve üyelerin kariyerlerinde yeni bir döneme gireceğini açıkladı. Artık üyelerin solo aktiviteleri YG Entertainment tarafından yönetilmeyecek. Bu da hayranların üyelerin kamusal görünüşlerinde, promosyonlarında ve performanslarında gözlemlenecek değişiklikleri kutlamasına olanak tanıyor. Özellikle Lisa'nın 26 Ocak'ta Paris'te düzenlenen Gala des Pieds Jaunes'ta 2024'te o gerçekleştirdiği solo performansı ve Miami, Florida'daki LVMH Saat Haftası 2024'te saat tasarım işbirliğini tanıtması büyük ilgi görmüştü. Geçmişte YG Entertainment'ın solo projeleri yönettiği dönemde özellikle LVMH Saat Haftası 2023'te ilk saat tasarımını tanıtamaması düşünüldüğünde Lisa'nın bu etkinliklere katılımı hayranları tarafından büyük bir heyecanla karşılandı. Fotoğrafçı Pachetti Pix tarafından paylaşılan gönderilere göre Lisa, Miami Beach'te korumasız yalnız başına yürürken görüldü ve JP Morgan Chase Business etkinliğine Karlie Kloss, Paris Hilton, Tony Blair, David Letterman, Jensen Huang, Alex Rodriguez ve Jerry Seinfeld gibi ünlülerle birlikte katıldığı iddia edildi. Lisa'nın zarif ve cesur stili bir kez daha hayranları etkiledi. Sözleşmenin sona ermesiyle birlikte Lisa kendi tarzını sergileyen askısız bir elbise tercih etti. Bu elbise Tayland markası Poem'den polyester bir ceketle tamamlandı. Lisa'nın Poem, Asava, Vatanika ve Deep High Paneda gibi Tayland markalarını tercih etmesi, onun stilindeki tutarlılığı ve özgünlüğü de yansıtan bir başka detay. Poem'den elbise, Louis Vuitton'dan Stella'nın arkası açık topukluları ve Celine'den mini bir çantayla kombinlenerek büyüleyici bir görünüm oluşturdu. Lisa'nın eğlence endüstrisindeki yaratıcı potansiyelini keşfetmeye devam etmesiyle hayranlar ondan daha fazla başarı ve muhteşem performans bekliyorlar. Son zamanlarda Black Label bünyesindeki bir grup stajyerin fotoğrafları netizenler arasında popüler bir konu haline geldi. Blackpink'le sık sık görülen çocuk model ve oyuncu Ella Gross'un varlığı bu grubun çekiciliğine katkıda bulunuyor. Jennie'nin Ella'ya benim küçük bebeğim dediği biliniyor ve Ella genellikle Mini-Jennie olarak adlandırılıyor. 7 üyeden oluşan yeni kız grubunun ünlü yapımcı Teddy Park'ın rehberliğinde çıkış yapması planlanıyor. Bu grup Teddy Park'ın Blackpink için yarattığı hit şarkılarla tanınmasının ardından Black Label altında çıkış yapacak ikinci kadın sanatçı olacak. Hayranlar YG Entertainment'ın sahne varlığı güçlü sanatçılar üretme itibarını göz önünde bulundurduğunda bu yeni grubun başarısına büyük beklentilerle bakıyorlar. Ella Gross'a olan destek büyük ve hayranlar onu Jennie'nin en iyi savunucularından biri olarak görüyor. Ella'nın idolünü olumsuz yorumlardan koruma cesareti onlar arasında özel bir bağ oluşturdu ve Blackpink hayranlarından önemli bir destek almıştı. Sizler de bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalımı takip etmeyi ve tüm yeni içerikler için bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.